Herkese merhaba. Burası Başarı ve Gelişim Akademisi. Duygusal zekanın spor başarısındaki yeri nedir? Duyguları anlamak, nasıl ilerlediğini bilmek ve duygunun yönetimi spor performansında oldukça etkilidir. Arthur Perlini ve Trevor Halverson tarafından yapılan bir araştırmada Ulusal Hokey Ligi oyuncularının duygusal zekaları ile spor başarısı arasında pozitif ilişki bulundu. Yani duygusal zekası yüksek olan oyuncuların spor başarısı da yüksek bulunuyordu. Laborde, Minio, Salinas ve Dozville tarafından masa tenisi maçları örnek alınarak yapılan başka bir araştırmada ise büyük zorluk ve baskı anlarında stresi yönetmede duygusal zekası yüksek oyuncuların daha başarılı olduğu gösterildi. Tabii ki buna bağlı olarak sporcuların performansları da yükseliyordu. Peki nedir tam olarak bu duygusal zeka? Duygusal zeka bir insanın kendisine veya başkalarına ait duyguları anlama, yönetme ve yönlendirme kapasitesini gösterir. Duygusal kapasitenizi geliştirebilmek için yapacağınız birkaç alternatif şunlar olabilir. Örneğin maç öncesi zihinsel hazırlık yapmak. Yani kazansanız da kaybetseniz de geliştiğinizi bilmek. Negatif ya da olumsuz duyguların sizi yönetmesinin size bir faydası olmadığını önceden bilmek. Duygularınızı etiketleyebilmek. Yani o anda hangi duyguyu yaşadığınızı söyleyebilmek. Pozitif iç konuşmalar yapmak. Örneğin futbol maçında golü kaçırdıysanız olsun, bir sonrakine daha iyi olmak için fırsattı bu demek. Bunu nasıl kaçırdın? Beceriksizsin. Bu kadar net pozisyon nasıl kaçar? Yok artık gibi negatif konuşmalar ve gergin duygusal reaksiyonlar sizi kötü performansa doğru itmeye devam edeceğinden kendinize karşı sevecen olun. Üst seviye hazırlık ile özgüven sağlamak. Kendi değerini bilmek, yani öz saygıya sahip olmak. Maç öncesi farkındalık, yani mindfulness egzersizleri yapmak. İyimser kalabilmek ve elinizden gelenin en iyisini yaptığınızı bilmek. Öncelen simülasyon yapabilmek, yani maç öncesinde yaşanması muhtemel duyguları prova edip oluştuğunda bunlara hazır olmak. Bu ve benzeri pratiklerle oluşacak performans iniş çıkışlarının önüne geçebilir, daha güçlü performans sergileme ihtimalinizi arttırabilirsiniz. Yani spordaki başarı için sadece zihinsel zeka değil, duygusal zekanın da önemi olduğunu bilmek gerekiyor. Sesiniz, umudunuz ve hayalleriniz geleceğinizi belirler. İyiliğiniz, cesaretiniz ve sevginiz sonsuza dek size rehberlik edecek. Mucizeler beklemeyi unutmayın. Çünkü siz bir mucizesiniz.